Oyuncehennemi kanalından herkese selamlar. Bu videoda Top eleven topluluk karşılaşmasındaki altı rakibimizin karşı saldırı ve taktiklerini paylaşacağım. Maçları ise otuz saniye olarak ekleyeceğim ki çalıştığının kanıtı olsunlar size. Hadi ilk rakibimizi inceleyerek başlayalım. Rakibimiz yaygın bir sistem olan hücum oyunu oynuyor. dört iki üç bir. Rakibimizin en zayıf noktası D R oyuncusu. Şöyle gö- göstereyim. seksen iki defansı var. Kötü bir oyuncu. Bundan faydalanarak daha fazla gol atabiliriz diye düşünüyorum. Faydalanmak mantıklı olacaktır. Rakibimiz karışık saldırıyor. Biz kanatlardan saldıracağız. Sol kanat ya da her iki kanattan saldıracağız. Şöyle kadro üzerinde gösterdim. İki tane önerim olacak. Birincisi bu. Rakibin hücum hattını gördüğünüz gibi oyuncularla blokladım. Ben sol kanattan saldıracağım burada. Atak oynayacağım. Kısa, açık, yüksek, normal, adam adama kapalı şeklinde olacak. Bu dizilişte ben sol kanattan saldıracağım. Ee, İkinci önerim ise V stili olacak bu dizilişe. V stili de bu dizilişi ekarte ediyor. Şöyle. Hemen. V stilinde ise yine her iki kanattan saldırabilirsiniz ama savunma oynayın. Savunma oynayın, hücum basın. Geri kalan taktikler aynı olabilir. Şunu her iki kanattan da yapabilirsiniz. Ya da benim gibi yine onun zayıf noktasından tek bir kanattan saldırabilirsiniz. Şimdi maça geçelim. Şimdi sıra ikinci rakibimizde. Kadrosu şöyle. Buna karşı V defans oynayacağım. Başarılı olacağımı düşünüyorum. Kadrosunda zayıflığı bir D C gördüm ama ben kanatlardan oynayacağım. Dengeli bir kadrosu var. V stili oynayarak kazanacağımı düşünüyorum. Kadro üstünde de göstertelim. Taktiklerim savunma her iki kanattan. Şunu kısa ya da karışık oynayabilirsiniz. Ben karışık oynayacağım. Açık, yüksek, normal adam adama kapalı şeklinde olacak. Şimdi ise maça geçelim. Bu arada maç içinde hücum basacağım. Defans oynuyorum ama hücum basacağım. Çünkü rakibim dişime göre. Defans basmaya ihtiyaç duymuyorum.
Evet beyler, şu ana kadar hiç yanmadan buraya gelebildim, Brezilya'ya. Elediğim arkadaşlar varsa denk gelen kusura bakmasınlar. Hakkınızı helal edin. Şimdi Brezilya'ya karşı oynayacağız. Ben bu dizilişe karşı çok seviyorum dört üç üç oynamayı. Size de tavsiye ederim. Rakibin D C'si güçlü olabilir ama kazanacağımı eminim yani. Sevdiğim de bir oyun. dört üç üç tarzı. Yani buna ek olarak dört üç üçün dışında ne oynayabilirsiniz? Fenerbahçe'nin dizilişini oynayabilirsiniz. üç dört iki bir şeklinde. üç defans, dört orta saha, iki A M C, bir S T gibi. Bu tarz ortadan saldıran dizilişleri oynayabilirsiniz. Ya da dört dört bir iki, bir iki, hani Diamond mu diyorlar, e, Hexagon mu diyorlar, öyle bir şey diyorlar ya. Anladınız siz beni. Hadi şimdi kadro üzerinde göstertelim dört üç üçü. Şöyle defanslarıma geri ok veriyorum. Ee, üç M C'm orta sahada güç, güçlü bir e, baskı yapacak karşıya. üç tane de forvet kullanacağım. Daha önce gösterdim bu dizilişi zaten. Şimdi taktikleri gösterdim ama ilk önce bir İngilizce yapayım şunu. Taktiklerimiz de şu şekilde olacak. Sert savunma, ortadan saldıracağım. Kısa, açık, yüksek, normal, adam adama kapalı şeklinde olacak. Normal oynamamın sebebi zor da oynayabilirim. Kolay da oynayabilirim ama rakibim güçlü olduğu için ben normali tercih edeceğim. Hani fa-, rakibe faul yapmamaya çalışacağım. Normal oynasınlar. Yani kolay yap-, yapıp da rakibim bana faul yapmasını sağlayabilirim ama içimden normal oynamak geliyor. Hadi şimdi maça geçelim.
Şu oyuncuyu da beraber açalım. Belki güzel bir şey verir. Ama hiç zannetmiyorum. Ne zaman verdin ki? Değil mi? Ver bakalım. D R kafa topu verdi. D R kafa topu, kafa topu kullanıyorum ya. Ya kört veriyor ya topal veriyor ya yaşlı veriyor. Geçen bir video yaptım. O videodan sonra mail de attım ben. Dedim hani oyunculara niye düzgün hediye vermiyorsunuz? O kadar emek veriyoruz. Sinirlendim ya. yirmi iki yaşında D R boy idare eder. Sağ ayak falan filan. Ben şimdi bunu ne yapayım? Bassam basılmaz ya. Fiyatı ne? Bir işime yaramaz bu benim. Kafa topu bir de. Buna D C vereceğim ki ne bileyim, anlamadım. Hiçbir işime yaramaz. Hadi diğer şeye geçelim. Maça geçelim. Evet beyler, buraya kazasız belasız gelebildim. Hele bir maçım vardı. Ee, dakika seksen dokuzda bir birdi skor. iki bir yaptım, kazandım. Çok keyifli bir maçtı. Eğer sizden birine denk geliyorsam hakkınızı helal edin. Şimdi Latino'ya geçelim. Latino'nun bakalım. Şimdi V defansı oynuyor. V defansına karşı ben dört üç üç te-, ta-, tercih ediyorum. Tavsiye ediyorum. Sert savunma oynayacağım rakibim çünkü çok güçlü. Zayıflıkları, zayıflıklarına baktım ama dengeli bir takım. Ortadan saldıracağım. Kısa sal-, kısa oynayacağım. Şöyle göstereyim. Diziliş bu şekilde. Sert, sert savunma. Ortadan kısa, açık, yüksek, normal, adam adama kapalı şeklinde oynayacağım. Yeneceğimi tahmin ediyorum ucucuna. Kafa kafaya bir maç olacak çünkü rakip benden güçlü. Öyle seziyorum. Hadi maça geçelim.
Evet beyler, kazasız belasız buraya da gele-, gelebildik. Rakiplerim güçlüydü ama taktik strateji yapama, yapmadılar, yapamadılar. Bilmiyorlardı. Ha, üstün geldim ve buraya kadar geldim. Şimdi oyuncu ödülünü açacağım. Siz de görün istedim. Alalım şu oyuncu ödülünü. Yine çöp verecek ama hiç umudum yok artık var ya. Hiç şey yapmıyorum yani, güzel bir oyuncu gelecek diye. Ahmet Mustafa A M L. Frikik ustası. Hemen gidelim. yüz yirmilik bir adam büyük ihtimalle. Onu da göstereyim. O çift ayak güzel. Şu önceki oyuncu var ya beyler, çöp verdi biliyorsunuz. Oyuna buradan sesleniyorum Top Eleven'a, gel ben sana daha iyisini vereyim. Nereden atacağız ya? At şimdi sat. Gör bunları Top Eleven. Şunu bir imzala. Bakalım nasıl bir adammış. yüz kırk o. Güzel. Oynar ama frikik ustası. Oynar. Yede, yede, yedek takılır. Yaşı yirmi dört, gelişmez. Bu da böyle bir adam. Hadi şimdi diğer tura geçelim. Evet beyler, geldik son aşamaya. Hemen rakibimizi inceleyerek başlayalım. Kalite ve yüzde olarak benden güçlü. Dizilişi ise, ben bu dizilişi yıllarca oynadım beyler. Güzel bir diziliştir. Ha, D M C, D M C oynatıyorsun, A M C oynatıyorsun. Sahanın her tarafındasın, kanatların var. Ama orta kısım gördüğünüz gibi kalabalık ve kanatlardan saldırmak işe yarıyor. Ama yine de zorlanacağımı düşünüyorum. V stili oynamayı düşünüyorum buna.
Şöyle gösterelim. Yalnız taktiklerde biraz değişikliğe gideceğim. Şöyle. Dizilişi biliyorsunuz zaten. Gelelim taktiklere. Sert defans yapacağım. Her iki kanattan saldıracağım. Kısa, açık olacak. Yüksek, kolay, adam adama kapalı. Buraya dikkat edin. Burayı kolay yapıyorum bu sefer. Ki rakibe faul yapıp free kick, penaltı vermeyeyim. Tam tersi ben kazanmaya çalışayım diye kolay yapıyorum. Şimdi hadi geçelim maçımıza o zaman.